Güzel hatırla, bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında, sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim belki, bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni. Sevdim seni ben, her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladın. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini, beni üzdün, kınamadım, alıştım vefasızlığa, el oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece, çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi ve sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim, biliyorsun. Bu da sana son sözüm, son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.
Bir kuş uçuyor. Bir çiçek dalından kopuyor. Bir çakıl taşı denizde sekiyor. Dut ağacı meyvelerini döküyor. Toprak yol tozu dumana katıyor. Tahta kapı sövesinden kopa yazıyor. Kalbim çarpıyor. İçim içime sığmıyor. Sen geldin diye deliriyorum. Tüm zamanlarımı seni beklemek için değerlendiriyorum. Bir saniye boş vaktim yok. Şimdi içeri girsen hazırlıksız yakalayamazsın beni. Hazırım. Seni bekliyorum. Bana ördüğün kazağım sırtımda. Atkım boynumda. Yaz kış çıkartmıyorum. Gelirsin de görürsün diye bir tamam bekliyorum. Dışarıda bir çıt çıksa kapının ardında bitiyorum. Biliyorum vakitsiz zamanlarda iş çevirmeye bayılırsın. Kışın denize ayağını sokmaya, yazın boğazlı çizmelerini giymeye, baharda somurtup durmaya bayılırsın biliyorum. Terslik sende mi bende mi? Bilemiyorum. Çok meraklısı da değilim zaten. Ben sadece seni seviyorum. Ne tersliğe ne de kimde olduğuna aldırmıyorum. Benim canımı acıtan, içimi bunaltan, beni kederden kudurtan yanımda olmayışın şu an. Telefona bakıyorum çalmıyor. Mutfaktaysan bir su getir diye bağırıyorum. Su içmekliğim yok. Seni sınıyorum. İnsan günde 50 bardak su içer ya. Hastayım biliyor musun? Bilsen yanımda olurdun. Şüphem yok. Yalancıktan hastalanayım diyorum. Gelesin diye bir ateş çıksın benden. İnce hastalığa tutulmuş gibi öksüreyim. Elimi karnıma tutup ağlayayım istiyorum. Sonra vazgeçiyorum. Çocukça şeyleri sevmezsin sen. Zaten biliyorum. Bir evde bir kişi şımarır. Bizim evin şımarığı sensin. Peki ben ne olacağım? Hastalanmak, şımarmak, seni sıkmak yok. Peki ben ne olacağım? Kapı beklemekten, mutfak kollamaktan, telefon kurcalamaktan korkuyorum. Aslında seni kaybetmekten korkuyorum. Benden nefret ettiklerini anladığım en yakın arkadaşlarım bekleme diyorlar.